Selamun aleyküm.
Niye bu kadar kindarlık yapıyorlar amına koyayım?
Mal orospu çocukları sizi.
Ya yazmasana abi ya. Allah.
Kesebildiler mi bu ara?
Anneni diyorum. Kaça sikeriz? Kaç para veriyor? Kaç para veriyor bize?
Aa bak bu bomba işte, bomba bak bu daldı bize. Amına kodumun çocuğu.
Toplu sikeceğiz. İndirim olur mu? Anneni sikiyoruz dersin. Babanla düzgün konuş. Senin de sikerim ananı. Şimdi kaybol.
Volkan, gerek yok. Niye şey yapıyorsun ya?
Abi yayını şey yapıp gelip bizi kestiler de şimdi.
Boş ver abi. Anladım ben de, boş ver. Genelden yazma. Bunlar onlar için fırsat verirsin. Yapma öyle şeyler.
Abi zaten onlar fırsat kolluyor. Çete geldi yazdı biraz önce amına kodum çocuğu.
Chatten küfürleşme çünkü şey var, report var.
İşte diyorum chatten yani bir şeyler yaparlar. Hiç gerek yok.
Durduk yere çar banlanacak, edilecek.
Boş.
Uğraşma hiç.
Neyse blokladım zaten ya görmeyeyim diye bir de.
Uğraşma. Boş ver. Sen
Dayaklıklar ya, yemin ediyorum.
Ya mallar amına koyayım.
Hani böyle realde karşına gelse iki tokat çeker yollarsın amına köyüne.
İki tane fazla gider bence.